Bak, bak. Bak. Aa yeter ama ya yeter.
Ne yapıyorsun abi?
Ben yeter şu kolu artık şey yapacaksın yani.
Olmaz abi, yapma ya.
Öyle elin kolun oynamasın. Öyle elin kolun oynamasın.
Olur mu? Çalışmıyor diyorum sana.
Yapma. Yapma.
Çalışmıyor kumanda.
Oynamayı bilmiyorsun.
Nasıl bilmiyorum?
Bilmiyorsun işte. Oynamasın artık yeter.
Savaş. Savaşlarla kazanılmış zaferler gerçek anlamda bir zafer sayılmaz. Sonucu itibariyle savaşla kazanılmıştır. Ve yenilen taraf bir gün gelir, güçlenir ve intikam almak ister. Almanlara Versay Antlaşması imzalatılarak gerçek bir barış sağlayamayız. Gerçek barış dediğimiz şey af dilemek ve affetmekle mümkün. Bugün anlaşamadığımız, sevmediğimiz, düşman olarak gördüğümüz insanları ileride birden dostumuz olarak yanımızda bulabiliriz. Bu da ancak gerçek barışla mümkün. Tanrı insanları öyle sevdi ki sevgiyle elini uzattı. Bu sevgiyi reddetmek, Tanrı'yı reddetmek demek. Evet, teknolojik olarak, bilimsel bir şekilde her gün gelişiyoruz, yenileniyoruz, güncelleşiyoruz. Kendimizi sürekli bir yerlerde bulmaya başladık. Her şey sanki daha kolay. Fakat o savaşın, tartışmaların, kargaşanın yarattığı sis bulutu, o karanlık hep dünyanın üzerinde. Dünya niye hala karanlık? Çünkü buna teknoloji veya bilimle bir çare bulamıyoruz. Tanrımızsa çok güzel bir yol göstermiş. En yüce şeyin sevgi olduğunu söylemiş. Dünyamız Tanrı'nın vaat ettiği gibi er ya da geç bir gün mutlaka barışa ulaşacak ve o dumanlar tümüyle dağılacak. Mesih'in bir ismi de unutmayın, barışın prensi. Er ya da geç o söz verdiği gibi gelecek ve dünyayı tümüyle barışa kavuşturacak. Mesih şöyle dedi: size esenlik bırakıyorum. Size kendi esenliğimi veriyorum. Bunu hiç unutmayın.
Müjde! Tanrı seni affediyor. Tanrı seni sonsuz yaşama davet ediyor. Tanrı senin en iyi dostun olmak istiyor. Mesih'in çarmıhta döktüğü kan senin de bütün günahlarını temizler. Tanrı'yı kendi dilinde övebilir, ilahiler söyleyebilir, derdini onunla paylaşabilir, gereksinimini bildirebilirsin. Tanrı sana esenlik ve umut veriyor. Tanrı seni her türlü korkudan özgür kılmak istiyor. Tanrı seni teselli etmek istiyor. Tanrı göksel baban olmak istiyor. Kutsal ruhuyla doldurmak istiyor. Tanrı her tür zorlukta sana destek olmak istiyor. Tanrı her şeyini bildiği halde seni seviyor. Ölümden dirilen İsa Mesih'e her an seslenebilirsin. Onun adıyla edilen dua cevapsız kalmaz.